Sevgili üç artı bir kanalı takipçileri, bugün sizleri yine muhteşem ötesi güzel bir yere getirdim ve sizleri inşallah burada gezdireceğim. Burası Sivas Gürün ilçesinin Şuğul Vadisi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkamda muhteşem ötesi güzellikte kayalar mevcut. Şimdi bu kayaların arasında bir vadi var ve o vadiyi inşallah hep birlikte gezeceğiz. Bakın burası, şimdi kamerayla göstereceğim. Burası Tabiat Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü'ne ait ve kesinlikle korunacak hassas alanlardan ilan edilmiş. İstersen şimdi o tabelaları bir göstereyim size. Daha sonra da vadinin içine doğru yürüyelim. Hemen buranın girişinde otopark mevcut, mescit var, tuvaletler, lavabolar var. Karadut mu?
Yiyebildiğiniz kadar yiyin. Sivas'ın neyi meşhur? Yuttun mu? Annem sen de yağlıyor mu?
Çok güzel ya. Şu hele hele şu uçtaki kayaları görüyor musunuz? Yani sanki kopacak ve düşecekmiş gibi duruyor. Sanki şuradan da şöyle bir tırmanacak yer varmış gibi. Ama tabii bilemiyorum yani. Dağcı arkadaşlar buralara gelip belki de tırmanıyorlardır. Tırmanışa izin vardır belki. Bilemiyorum onları. Ben size buradaki doğal güzelliği göstermeye çalışıyorum. Tanıtmaya da demeyelim çünkü çok fazla bunları tanıtacak bilgiye sahip değilim. Sadece buradaki güzel ortamı, doğal güzelliği, doğal ihtişamı hep birlikte görelim, hep birlikte tecrübe edelim istiyorum. Onun için sizleri getiriyorum. Vadi girişinin hemen sol tarafında şöyle küçük bir şelale var. Oradan güzel bir su akıntısı geliyor arkadaşlar. Sesi çok güzel. Hemen vadinin devasa girişi gördüğünüz gibi. Allah'ım Allah'ım, şu güzelliğe bakın ya. Şu ihtişama bak. Hayran olmamak, etkilenmemek mümkün değil, mümkün değil. Evet, güzel güzel su sesleri gelmeye başladı. Oo, bakın. Bakın arkadaşlar. Baya baya gürül gürül su akıyor buradan. Evet. Evet, suyun içerisindeki balıkları görebiliyor musunuz? Küçük küçük balıklar. Bunlar alabalık mı acaba? Eğer takipçilerim içerisinde bu balıkların cinsini bilen varsa lütfen yorumlara yazsınlar. Sesimle inşallah su sesinden ayırt edilip anlaşılıyordur.
Bakın o karşıda bir mağara var. Kayaların içerisinde. Nasıl bir şeydir bilemiyorum. O tarafa geçiş yok zannımca. Vadinin içerisindeki su. Hadi devam edelim.
Evet.
<laughs> Çok komik durmuş. Değil mi? Aslında yüzmek tehlikeli. Bu suda yüzmek çok güzel olur da çok derin bir su. Burası. Ancak balıklar yüzer derin sularda. Bak şuralarda neyi yüzebiliriz yani bir metre kadar yüzebiliriz çünkü orası azıcık derin değil.
Evet arkadaşlar. Yani söylüyorum da boşa söyleyemiyorum. Muhteşem bir görüntü var. Muhteşem bir doğal alan burası.
Uuu. Baba şurayı da çek, bak boşluk var.
Nerede babacığım?
Bak.
Evet, biraz önce gördüm bak. Mağara gibi değil mi?
Hı hı.
Belki mağaradır, belki sadece oyuktur, bilemiyorum ama güzel bir şey var orada.
Wow, güzel görüntü. Benim ayağım bir
<laughs>
Balıkları gördün mü? Çok güzeller. Babası balıkları gördün mü?
Evet, çok güzeller kızım.
Sen de yüzecek misin?
Arada bazıları var gümüş renginde.
Sen yüzecek misin balıklarla?
Sen yüzecek mi bu balıklarla?
Ay.
Şu boru hatlarını falan, şu herhalde içme suyunun boru hattı.
Olabilir.
Ve bu köprüyü, bu yolu buraya, bu kayaların arasına nasıl yaptılar acaba? Çok emek istemiştir ya, çok. Kıymetini bilmek lazım böyle şeylerin. Hem gezinti açısından, değil mi? Hem de insanlığa olan faydası açısından müthiş bir şey bence.
Aynen öyle. İçinde su yılanı vardı.
Su yılanı mı? Hani nerede?
Şurada geziyordu. Ayağınızı falan soktuğunuzda dikkat.
Bana göster, nerede?
Şeyde ortada var ya biraz koyu çok güzel çok oluyor yani.
He.
Var.
Görebilirsem zoomlayacağım da.
Yok, ayağınızı soktuğunuzda falan dikkat edin.
Evet.
O sokar zehirlenir ama.
Su bu sefer çok temiz ha. Geçen sefer geldiğimizde bu kadar temiz değildi.
Çekeceğiz biraz daha.
Onda şey mi acaba, bu biraz daha sezon sonuna gelmiştik ya.
Dorukhan ayağın kaymasın iyice.
Doğru mu?
Ha?
Su bu sefer çok temiz diyorum. O zaman oğlum kimse temizlemiyor yavrucuğum.
Onlar nasıl temizliyorlar acaba?
Eriyen kar suları yeni eridiği için tertemiz geliyor.
Ve insanların batırmadığı için.
Se Heh. Sezon sonuna doğru gör bak, bu su var ya köpük köpük oluyor, pislik içinde oluyor. Azalıyor da. Şimdi maşallah gürül gürül bak.
Anne, anne.
Balık. Nerede balıklar?
Koyacağız koyacağız. Yüzeceğiz de suda.
Kan balığı var mıdır?
Balıklar nerede? Aşağıda balıklar. Ay bir sürü balık var hem de. Ay çağır balıkları anne. Balıklar gelin. Gelin balıklar kızımın yanına gelin. Kızım sizinle oyun oynasın. Benim kızım balıkları çok sever.
Ne balığı bunlar?
Alabalık olabilir.
Palamut.
Yenir mi yani?
Alabalık değil mi?
Alabalık yenir de. Bunlar alabalıksa yenir değil mi? Evet sevgili arkadaşlar, şimdi size güzel bir şey göstereceğim.
Bakın hemen şurada gördüğünüz şu oyuk kısım var ya, o oyuk kısımda bir güvercin var. Orası bir güvercin yuvası. Şöyle derinlemesine eğdiğimde içerideki güvercini görebilirsiniz galiba. Hemen bir de bakın şurada var. Hemen bir de şurada bir güvercin var. Gördüğünüz gibi oraya yuva yapmışlar. Yuvalamışlar. Evet, güvercinler bile bu doğal güzellikten faydalanmak istiyorlar ve buranın tadını çıkarmak istiyorlar. Suyun çağladığına bakın arkadaşlar. Mükemmel, mükemmel. Daha ötesi yok yani. Şu çağlayan suyun güzelliğine bakın.
Ama oynuyor.
Tamam. Evet, gördüğünüz gibi muhteşem ötesi bir güzellik. Belki daha nice güzellikler gelecek. Burası da hemen geldiğimiz kısım arkadaşlar. Arkamızda kalan. Ne oldu?
Abi benim bekliyorum.
He.
Seni beklediğini düşünüyorum.
Babam oraya yapmak
Ben şuradan bir resim çekeyim onu.
Annem bir var var. Yapmadım.
Kaymağını
Canım benim. Nereye yapın? Nereye? Nereye yapıyorsun?
Kaymağını
Çok güzel.
Bakın burada yüzmek için ideal bir yer var. Çok güzel bir su birikintisi. Gördüğünüz gibi muhteşem ötesi ya. Çok güzel, çok güzel. Bakın. Evet. Vadinin ilerisinden çağlayarak gelen su. Burada bakın balıkları görebiliyor musunuz? Hem de büyük büyük kocaman kocaman balıklar var. Ne balığı bilmiyorum ama buradan bence yüzmeyi iyi bilen ve şov yapmayı bilen arkadaşlar tam bu çekim yaptığım noktadan atlayıp güzelce dalış yapabilirler. Tabii şu kayaya denk getirmemek şartıyla. Ona denk getirirlerse kafa, beyin, boyun patlayıp mefta olabilirler. Ama onun haricinde herhalde buradan atlanır ve yüzülür gibime geliyor. Çok güzel bir oyuk var. Evet. Oo, evet arkadaşlar, mağara burası. Mağarayı bulduk. Gömüyü bulduk arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, şimdi mağaranın içine doğru biraz ilerleyelim. Tabii her yer çamur ve e, kaygan bir haldedir ama yine de sizin için buraya gireceğim. Bakın. Mağaraya bakın, mağaraya. Of, aman Allah'ım. Çok güzel bir oyuk. İleri gidiyor mu acaba? Bakın. Evet. Arkadaşlar müthiş ya. Tavandan şıpır şıpır damlayan sular. Evet. Oh. Evet, devamı yok. Yerler zaten çamurlaşmış. Hemen şuralarda balkon gibi yerler var. Ama mağaranın devamı yok. Yine de ben mağarayı acayip çok sevdim. Acayip çok hoşuma gitti. Bakın suda mağaranın içinden dışına doğru aldığım görüntü. Muhteşem. Serin, buz gibi. Damlayan sular soğuk soğuk vücudunuza değiyor. Temas ediyor. Hararetinizi sizden alıyor. Daha doğrusu sizi sizden alıyor. Manzaraya bakın ya, manzaraya.
Evet sevgili dostlar, videomuzun burada sonuna geldik. Bundan sonraki kısımda müzik eşliğinde geri dönüş yolumuzu izleyeceksiniz. İzlemek isteyen arkadaşlarım bizimle kalıp videonun geri dönüşünü izleyebilirler. Geri dönüş kısmını izleyebilirler. İstemeyen arkadaşlarım videodan çıkış yapabilirler. Ama vadi müthiş güzelliklere sahip. Kesinlikle buraya gelip görmenizi tavsiye ediyorum. Ben buradan dönüyorum ama isteyen vadinin daha da ileri noktalarına, daha da güzel yerlerine gidebilirler. Muhtemelen daha güzel, daha görülesi yerler vardır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Benim videom bu kadar. Bugün sizi Sivas Gürün'deki Şuğul Vadisi'ne getirdim ve buradaki güzellikleri gösterdim. Umarım bir başka videoda buradan daha güzel yerleri sizlere göstermek nasip olur. Bu videomuzda buraya kadar. Bu tür etkinlikleri ve bu tür etkinliklerin videosunu seven arkadaşlarım lütfen kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasın. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir macerada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.